Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane ile uğraşmadan çok pratik bir yöntemle ıspanaklı börek hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine altı su bardağı un alıyorum. Üzerine sadece yarım çay kaşığından daha da az olacak şekilde maya ekliyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı olarak tuz ekledikten sonra suyumu ilave ediyorum. Bu aşamada ılık su kullanmaya lütfen özen gösterelim. Bu sayede hamurumuz çok daha pratik bir şekilde açılacaktır. Aslında ben börek hazırlarken özellikle maya kullanmıyorum ama sizlerden çok fazla istek gelince bu sefer de maya ile hazırlamak istedim. Ama lütfen bu ölçüden fazla maya kullanmayalım. Hamurumu elimle güzelce toparlıyorum ve daha sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlayacağım. Börek hamurunu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar açarken pratik bir şekilde açılır. Hamurun kıvamı çok sert olmamalı. Aynı zamanda elime de yapışmıyor. Normal yumuşaklıkta bir hamur elde ediyorum. Şöyle sizlere bir hamurun kıvamını da göstereyim. Gerçekten fıstık gibi bir hamur elde ettik. Mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerine ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir börek ortaya çıkıyor. Bu aşamadan sonra hamurumu hiç dinlendirmiyorum. Silindir haline getiriyorum ve daha sonra sekiz parçaya kesiyorum. Kestiğim parçalardan gelişigüzel pürüzsüz olacak şekilde bezeler hazırlıyorum. Bütün bezelerimi hazırladıktan sonra bir kenara alıyorum. Diğer taraftan yüz gram kadar tereyağı eritip üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ve bu aşamada hiç oklava ya da merdane kullanmadan hafifçe elimi yağlıyorum. Sadece elimle çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hiç merak etmeyin, çok pratik bir şekilde açılacaktır. Yağın içerisine bırakıyorum. sekiz tane bezemi de aynı şekilde aynı yöntemle hazırlıyorum. Daha sonra üzerini kapatıyorum. Biz de o sırada iç harcını hazırlayalım. Bu şekilde en az yarım saat bekletmemiz gerekiyor. Ben ıspanaklı börek hazırladım. Bunun için yedi yüz gram kadar ıspanak kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz ve kavurduğum soğanı ilave ediyorum. Bütün malzemeleri açıklama kısmında detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Orada rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Özellikle bu aşamada soğanı kavurur kavurmaz hemen üzerine sıcakken ilave ediyorum. Bu şekilde iç harcım hazır. Yarım saatin sonunda artık bezelerimi açmaya geçiyorum. Bakın ne kadar güzel bir şekilde esnedi. Tezgahımın üzerini güzelce yağlıyorum. Aynı yağ kullanıyorum. Başka yağ kullanmamıza hiç gerek yok. Ve hiç oklava ya da merdane kullanmadan servis tabağının büyüklüğünde açıyoruz. Hiç merak etmeyin, çok pratik bir şekilde açılacaktır. Çünkü yağın içerisinde beklettiğimiz için hamur çok güzel bir şekilde esnedi. Daha sonra çekiştirerek artık hamurumu büyütmeye çalışıyorum. Hamuru nazik bir şekilde havalandırıyorum. Bu sayede yırtılmalar da olmuyor. Ama olsa bile gerçekten hiç sorun değil. Katlama aşamasında hepsi kaybolup gidecektir. Hiç kafanıza takmayın. Ve bu aşamada açabildiğiniz kadar açın. Hamurunuz ne kadar incecik yaparsanız bir o kadar kat kat çıtır çıtır ıspanaklı börek elde etmiş olursunuz. Zaten tezgahın üzerini yağladığımız için e, açılması da gayet pratik olacaktır. Bu aşama çok önemli. Tezgahın üzerini yağlamadan lütfen hamurumuzu açmayalım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel bir şekilde açılıyor. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hamurumu incecik bir şekilde açtıktan sonra artık gördüğünüz şekilde üzerine ince bir tabaka olarak sıvı yağ tereyağı karışımından sürüyorum. Ve daha sonra katlıyorum. Her katlama aşamasında mutlaka elimle güzelce düzeltiyorum. Aynı şekilde kuru kalan tarafa tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Bu arada tereyağının yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamıyla tercihe bağlı. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor. Daha sonra iki uç kısmına sadece ikiye katlıyorum. Bu aşamada fazla katlamanıza gerek yok. Bütün hamurlarımı aynı şekilde aynı yöntemle hazırladım. Hemen ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Dinlenmiş olacaktır ve bizi yormadan açılacaktır.
Bu arada arkadaşlar ıspanak çok sulu bir sebze olduğu için tuzu ve diğer malzemeleri ekleyince hemen suyunu salacaktır. Lütfen suyunu ilave etmeyelim böreğimizin içerine, aksi takdirde böreğimizin içerisi hamur kalır. Lütfen bu önemli püf noktaya dikkat edelim. Dilerseniz bir süzgeç yardımıyla iç harcını süzebilirsiniz eğer fazla suyu çıktıysa. Böreklerimizi gördüğünüz şekilde çok pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Bu aşamada özellikle çok fazla inceltmiyorum. Ve düzgün olan kısmı her zaman tabanlı olacak şekilde yapıyorum ki böreklerimiz çok daha düzgün olsun. Bu arada arkadaşlar ben ıspanaklı börek hazırladım. Sizler dilerseniz patatesli veya kıymalı, peynirli de hazırlayabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel oluyor ama mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı da gördüğünüz şekilde çok kolay. Hiç zamanınızı bile almayacaktır. Bütün böreklerimi hazırlayıp tepsimin içerisine alıyorum. Ve daha sonra üzerlerine ayırdığım bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Dilerseniz yumurtanın yerine geri kalan yağı da sürebilirsiniz. Bu aşama tamamıyla tercihe bağlı. Böreklerimin yumurtalarını sürdükten sonra bıçağımı güzelce ıslatıyorum ve daha sonra böreklerimi kesiyorum. Bu aşamada lütfen keskin bir bıçak kullanalım. Bıçağı ıslatıp keserseniz hamur bıçağınıza yapışmayacaktır. Süslemek için biraz susam kullanıyorum ve önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık kırk dakikada böreklerimiz güzelce pişecektir. Her fırın aynı değildir. Lütfen kontrollü olalım. Şu böreklerin güzelliğine bakar mısınız? Çıtır çıtır bir börek ortaya çıktı. Şöyle sizlere bir ara katını da göstereyim. Bu arada böreğimiz hala çok sıcak. Elim yanıyor ama çaktırmadan şöyle sizlere bir ara katlarını detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Ben bugün sizlere el açması ıspanaklı börek hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.